Arkadaşlar şimdi size masamı göstereceğim. İlk önce şu tatlı süslerimden başlamak istiyorum. Legolar, megolar. Şöyle bir tane de doğal taş var. Tamam. Takısı ayıralım. Şu şekilde takı kutum var. Bunu teyzem Erzurum'a gitmeden önce bıraktı ve benim teyzemin e, teyzem sürekli şehir değiştiriyor. Çünkü eniştem futbolcu. Yani ister yani ismini sorarsınız yazarım cevap olarak. Neyse. Şu şekilde aynalı bir tarak var. Şu an Müslüm Gürses çalıyor <laughs> televizyonda. Tarağı da gözüküyor aynısı da. Neyse. Şöyle bir tane vazelim var. Güllü. Pespembe bir renk var. Ay benim en sevmediğim renk pembe ve her şey pembe. Her şey pembe yani. Burada gördüğünüz çoğu şey pembe. Neyse. Ha, neyseden bıktım artık. Neyse. Aa! Arkadaşlar sonra şöyle bir tane hoparlör gibi bir şey var. Tabi bağlanmıyor. Şuraya galiba şuraya bir şey takın. Nereden çalışıyordu hiçbir bilgim yok. Hatırlamıyorum. İstanbul'dayken çok küçükken almıştı dedem bunu. Pili bitti. İçin kullanamıyorum. Şurada beş T L'lerim var. Aa, küpe. Çok seviyorum ben o küpeyi. Halamın Bulgaristan'dan aldığı Labubu anahtarlığı. Arkadaşlar aslında şey ben bunu videoya eklemedim. Çünkü bu bana bir iki ay önce falan geldi. Çünkü e, ve bunu gösterseydim çok yapay olacağını biliyordum. O yüzden eklemedim videoyu. Neyse arkadaşlar koyuyorum. Şimdi şöyle squishy'lerimi de göstereyim. Squishy kutum var. İsterseniz yani detaylı gösterebilirim. Ee, şöyle makyaj malzemeleri var. Bunu da teyzem bana hediye etti. Ee, şöyle yani makyaj malzemeleri var. Çoğu benim değil, annemin. Şu şekilde mini mouse'um var. Şöyle bir tane taşım var. Ama yani ben bunun şeklini çok beğendiğim için babamdan çaldım. <laughs> Babamdan çaldım ama almadım. Ay yüzüm gözüküyordu. Neyse burada da ikinci squishy kutum var. Şu an aynı, önümde ayna olduğu için yaptım. <gasps> Yüzüm gözüktü. Neyse sadece dudağım gözüktü. Benim için bir sıkıntı yok. Şöyle Mario'lu falan şeyler var. Ben bu Mario'yu çok çizemedim ama Mario'da çizmesi en kolay olan. Çok konuşuyorum. Luigi var. Bunu daha yapamadım. Birazdan yapmayı düşünüyorum ama çok erteledim. Benim bir huyum var. Benim sürekli erteliyorum. Neyse. Bu da kız. Kız. Kız bu ya. Kız işte yani. Abartmayın. Şöyle burada marker kalemlerim var.
Tabii ben sadece marker kullanıyorum squishy yaparken. Ay ne kadar havalısın aynen kanka falan demeyin. Başka keçeli kalemim yok şu an yanımda. Halamın getirdikleri hariç onlar fosforlu ama. Şöyle bir tane kokulu mum var. Açabilirsem göstereceğim. Ya, ya mum işte arkadaşlar. Şurada çizgisi de var. Açmama hiç gerek yok. Şu şekilde Legom var. Çıkartamadım. Hani böyle Wick, Wicked, Wicked öyle bir tane cadı diye bir tane şey var ya. Bu sakız her yere yapışıyor. Bir saniye arkadaşlar. Sakızı şurada gördüğünüz çöpe attım. Yani bu Elphaba'ydı. İsmini tam hatırlamıyor olabilirim. Ya da bu da Elphaba olabilir. Ama bu Glinda diye hatırlıyorum. Bu Elphaba, bu da Glinda. Yani şu şekilde bu Elphaba'nın odası. Bu da Glinda'nın odası. Bu şekilde kilitlenebiliyor bir de. Anahtarı falan da var şu şekilde içinde. Şu yani kıyafetin altında olması lazım. Kilitlemeyeceğim. Gerek yok çünkü. Neyse. Bu kadardı. Daha detaylı bir video istiyorum. Bitmedi ki daha. Duvarları falan da göstereyim. Çünkü ben duvarları çok çıkartma yapıştırdım. Yani göstermek istiyorum şu an size. Tabii siz de isterseniz, istemezseniz yapacağım yani. Duyamıyorum ki sesinizi. Neyse. Şu şekilde pamuktan yaptığım karpuz. Şu şekilde Labubu'mun şeyleri. Ayna var altta. Şöyle falan. Yırt yırtlı bir şey var. Neden o var bilmiyorum. Burada Labubu'mun kutusu. Orijinal bu arada. E, nereden aldı? Babam bilmiyorum. Pardon, halam nereden aldı bilmiyorum. Neyse. Şöyle. Şöyle. Şunu al, açtığım videoda gösterdiğim keçi fosforlu kalemler şöyle. Burada da gözüm var. Stretch. Stretch'ten squishy yapıyorum ben genelde. Burada kağıtlarımın olması gerekiyordu. Tabii kardeşim resim yapıyor. O yüzden alamadım. Neyse. Yalnız resim dediğimiz şey de bu. Bana versen ben şaheser yaparım. Tabii onunkinin yanında benden çok daha iyi resim çizebilenlerin olduğunu biliyorum. Konuşmayı unuttum. Neyse bu kadardı. Sizi seviyorum. Bay bay. Al kapatalım.